Sevgili izleyenler, reklamların ardından yaz sohbetlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde SMA'lı Gökçe bebeğimizin babası Furkan Çetinöz bizlerle birlikte olacak. Kampanyadaki son durumu konuşacağız. Önemli etkinlikler gerçekleştirilecek önümüzdeki günlerde. Detaylarını konuşacağız, kendisinden öğreneceğiz. Sizler de konular özelinde merak ettiklerinizi Ordu Altaş TV Facebook sayfamızdan bizlere yazabilirsiniz diyelim ve Furkan Bey'e de dönelim istiyorum. Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum bizleri burada ağırladığınız için.
Rica ederiz, ne demek. Yani gerçekten bu noktada faydamız dokunabiliyorsa ne mutlu bizlere elbette. Şimdi tabii pek çok şey soracağım ama önce Gökçe'yi sormak istiyorum. Nasıl Gökçe şu anda?
Gökçe'miz şu an biliyorsunuz 4 aylık. Bayağı da hareketli bir çocuk oldu. Şu an gözle görülebilir herhangi bir kas kaybı da yok. Bu bizim için çok mutluluk verici bir şey. Yani çok da bir vaktimiz yok aslında. 4 aylığız dediğim gibi. Çok hareketli bir çocuk, çok neşeli bir çocuk. Benim ilk çocuğum 4 yaşında. Onun da bebekliğini hatırladığım zaman bu kadar neşeli değildik. Bizi de çok <laughs> yoruyordu ama Gökçe sağ olsun yani böyle neşeli, gezmeyi de seviyor böyle evin içerisinde, <laughs> kucakta. Gayet iyiyiz. Herhangi bir kas kaybımız yok. Çok şükür.
Şu an 4 aylık değil mi?
Tabii tabii 4 aylık. Şu an Türkiye'de uygulanan bir ilaç vardı. Onun da farklı bir formuna geçeceğiz.
Hı hı.
Ama kas kayıpları maalesef ki daha çok 6. aydan itibaren başlıyor. Bizim bebeğimizin tip 1 olması sebebiyle 6.
Hı hı.
aydan sonra başlanacağı öngörülüyor. Biz de bu kampanyayı bebeğimiz 6 aylık olmadan bitirmek istiyoruz. Hedeflerimiz bu yönde, çalışmalarımız bu yönde. Umut ediyorum ki bu kampanyayı en hızlı şekilde bitirebiliriz.
İnşallah. Şimdi kampanya nasıl devam ediyor onu da sormak istiyorum. Başladığı ilk gün ne zamandı? Şimdi geldiğimiz noktada yüzdelik dilime baktığımızda nereye ulaşabildik?
Şöyle, valilik iznini 25 gün gibi kısa bir sürede çıkarttık. Sağ olsun Ordu Valiliği bizlere bu noktada çok yardımcı oldu. 12 Mayıs'ta da bizim kampanyamız başladı. 2 ayı biraz geçti. Kampanya olarak da güncel olarak bankaya gidip öğrenebiliyoruz ne kadar toplanıldığını, ne kadar bağış yapıldığını.
Hı hı. Evet. Bir yandan IBAN'ımızda arkadaşlarımız ekrana verdi. Valilik onaylı IBAN bilgileri de şu anda da yine yardımlarınızı göndermek isterseniz bu noktada bu IBAN, ekranda gördüğünüz IBAN'a atabilirsiniz.
Bunu da söylemiş olalım. Sözü tekrar size bırakayım.
Yani 2 ayı biraz aşkın bir süredir faaliyetlerimizi yürütüyoruz. Bu yardım kampanyası yürütmek gerçekten çok zor bir şeymiş. Biz kamuda çalışan insanlar olarak yani çok zorlandık açıkçası. Bu kampanya sürecinde diğer ailelerin de çok zorlandığını düşünüyorum. Bizim çevremiz sağ olsun bizlere biliyorsunuz çok destek verdi. Ünye'de, Fatsa'da, Ordu'da bir şekilde zaten Ordu halkı bu konuda çok duyarlı. Daha önceki başarılarını herkes biliyor. 2 tane bebeğin çok kısa bir sürede tedaviye yolladı. Onlar da çok şükür iyiler. Şu an %40 seviyelerindeyiz. Açıkladığımız rakam bu. Güncelimizi yarın öğreneceğiz fırsat bulabilirsek. Etkinliklerden fırsat bulabilirsek açıklayacağız. Çok fazla da bankaya gitme imkanım olmuyor. Biliyorsunuz çok sürekli dışarıdayız ve çalışmalar yapıyoruz. Yani farklı farklı etkinlikler yapıyoruz.
Evet.
Bakalım yarın inşallah öğrenebiliriz, <laughs> gidebiliriz müsait olursak.
İnşallah. Şimdi etkinliklerden bahsetmişken ilk olarak yarın itibariyle başlayacak kermesten başlamak istiyorum.
Evet.
Arkadaşlar da yine bununla ilgili hazırlanan görseli ekranlara verirse güzel olur. Ardından konserle de yine devam edeceğiz ama ilk olarak yarın başlayacak olan ve 2 gün sürecek olan kermesten başlayalım. Saat kaçta olacak, nerede olacak, neler satışa sunulacak sizden dinleyelim.
Şöyle, yarın aslında 2 tane kermesimiz var. Birisi Fatsa ayağında olacak. Fatsa Belediyesi'nin de bize desteğiyle birlikte Fatsa'da cuma cumartesi yiyecek ve giyim gibi bir kermes planladık.
Evet.
2 gün sürecek. Saat sabah 11'de başlayacak. Akşam da olabildiğince insanlar biliyorsunuz biraz daha geç saatlere kadar dışarıda kalabiliyorlar. Fatsa Meydan'da biz bu kermesi düzenleyeceğiz 2 gün boyunca. Diğer bir kermesimiz de Ünye'de olacak. Sağ olsun Yeşim Hanım, Yeşim Eroğlu bizi bu noktada, bu süreçte daha önce de desteklemişti kampanyanın ilk başlarında. Çok güzel bir etkinlik yapmışlardı. Sepet örme etkinliği vardı. Bayağı da kalabalık oldu. Kısa süreli bir etkinlik olmasına rağmen çok güzel de bir bağış getirildi. Yine o etkinliği 2 ay geçti üzerinden. Tekrarlama gibi bir gayeleri var. Bu sefer farklı sanatsal çalışmalar da olacak. Yani tablolar vesaire de olacak. Bu etkinlikte 2 gün sürecek. Yarın 6'da açılış yapıyoruz. Basın eşliğinde açılışımızı yapacağız inşallah. Oradan da çok güzel <laughs> bir şeyler bekliyoruz. Daha önceki kermeslerde 2 kere kermes düzenlendi. Bir sepet örme etkinliği yaptık.
Hı hı.
Yani bu kermeslerde %1'in üzerinde bir katkı sağladık kampanyaya.
Yani bu tarz etkinlikler gerçekten
Yani %1 derken belki hani sayı rakam olarak çok azmış gibi gelebilir ama o %1 ya da 1,5'luk dilimi bir anda toparlayabilmek de hiç öyle kolay değil.
ama aynen öyle. Yani şöyle söyleyeyim, miktar olarak da söyleyebilirim.
Hı hı.
1 milyon 200 bin liranın üzerinde bir rakam topladık.
Bu sadece kermesten elde edilen gelir.
Kermeste.
Yani gerçekten çok kıymetli aslında.
Aynen. Ve şöyle düşünüyorum ben, Türkiye'de bu kermeslerden bilmiyorum yani bir günde bu derece ciddi rakamlara ulaşabilen bir kermes var mı? Onu da gerçekten bilmiyorum.
Evet.
Araştırılması gerekiyor. Bu da insanımızın bize olan duyarlılığı, hassasiyeti, yardımseverliği, yani üst düzeyde Ünye'de bir ilçede bunu gerçekleştirmiş olmakta gerçekten bizim adımıza mutluluk verici.
Evet.
Biz bunu Fatsa ayağına taşıdık bu olayları. Sağ olsun belediye başkanımız, Ünye Belediye Başkanımız bizlere bu noktada çok destek oldular. Biz Ordu'da da <laughs> yeniden sizler sağ olun, kampanyamızın başından beri bizleri sürekli hatırlatıyorsunuz Ordu halkına. Belki de Ordu'da merkez olarak biraz daha yayılabilirsek biz inanıyorum ben bu kampanyayı çok hızlı bir şekilde bitireceğiz. Çünkü şu an aktif kampanyalar arasında Türkiye'deki en hızlı kampanyayı yürütüyoruz.
Evet.
Sürekli bir etkinlik, sürekli bir çalışma. Esnaflardan ciro alıyoruz. Yani esnaflarımız bize gerçekten çok güzel davranıyorlar. Ben diğer SMA'lı ailelerle görüştüğüm zaman yani çocuğuma diyor dondurmayı bile alırken insanlar bana çok ters bakıyor diyorlardı. Yani ben biliyorsunuz 4 yaşında bir tane daha çocuğum var.
Evet.
Ona dondurma alırken esnaf bizi o kadar, halk bizi o kadar güzel karşılıyor ki. Yani ben para vermek istiyorum. <laughs> Kendi maaşımdan para vermek istiyorum.
Almıyorlar.
Almıyorlar. Yani biz utanmaya başladık bir sefer.
Evet. Yani işte birlik beraberlik gerçekten bu demek. Çok şükür ki duyarlı vatandaşlarımız, halkımız var. Sizin de bahsettiğiniz gibi daha önce de iki bebeğimizi Mirza Bebek, Demir Ali Bebek, her ikisini de kısa bir zaman içerisinde tedavisine kavuşturduk.
Evet. Demir Ali
Üçüncü bebeğimiz de Gökçe Bebek olacak inşallah. Şunu da söylemek istiyorum.
İnşallah.
Şimdi Gökçe Bebek sağlıkçı anne babanın evladı, kızı.
Evet.
Sağlık camiası da bu noktada birleşti diyebilir miyiz Ordu'da?
Şöyle siz de biliyorsunuz ki sağlık camiası içerisinde birçok farklı profesyonel meslek grupları var.
Evet.
Bu meslek gruplarını birleştirmek hiç kolay bir şey değil. Yani çünkü 1 milyonun üzerinde bir çalışan var. Biz tabii ki de hepsine ulaşamadık ama şöyle söyleyeyim, bizim ulaştığımız insanlar bize o kadar güzel dönüşler yaptılar ki yani biz dediğim gibi o birçok profesyonel meslek grupları mesleğine bakmadan zaten hastanede ekip olarak çalışılıyor.
Evet.
Yani hep bir aradayız zaten.
Yani bizler de tabii aynen fizyoterapisi, beslenme, diyetetik, yani röntgeni, tomografi, bu alanla ilgilenen arkadaşlarımız, sekreter arkadaşlarımız, yani mükemmeller gerçekten, inanılmazlar.
Yani doktorundan tutun da temizlik görevlisine varana kadar aslında hastanede. Evet. Hasta bakıcı kısmı vesaire, yani evet hepsi.
Kendi hastanem özelinde geçtim. Ordu'daki hastaneler ve biz çevre hastanelere de yayıldık. Birebir gittik, ziyaret ettik. Hastaneleri kendimizi tanıttık çevremizdeki illere. Ve o kadar güzel karşıladılar ki bizi, hiç beklemiyordum gerçekten yani böyle bir şey. Sağlık camiası çok birleşebilen bir camia değil. Bu noktada da biz gittiğimiz yerlerde bir Gökçe Bebek bir birleştirici bir etki oldu. İnanılmaz güzel temenniler, güzel bağışlar zaten onların sayesinde. Yani Ordu halkının burada çok büyük bir payı var.
Evet.
Ordu'da da yani X bir hastaneye gittiğimiz zaman bizlere çok güzel davrandılar. Sürekli de hatırlatma yapıyorlar. Kampanyanın son durumuyla alakalı hastanelerde hatırlatmalar yapılıyor.
Evet.
Yani başhekim beyler sağ olsun çok güzel karşıladılar ve Sağlık İl Müdürümüz birkaç hafta önce bizi ziyaret etti. Onlar da sağ olsunlar desteklerini ilettiler. Yani çok güzel bir çalışma oldu burada da aslında. Okullar kapandı. Okullarda velilerimizi biz bilgilendirmekte biraz geç kaldık burada. Fakat şöyle, hastaneler bizi bu süreçte ayakta tuttu diyebilirim Ordu halkıyla birlikte.
Evet. Şimdi bir yandan da arkadaşlarımız ekrana verdi. Bir Gökçe Bebek için konser de düzenlenecek. Destek konseri Ozan Manas ve Grup Volkan sahne alacak. 10 Ağustos Pazar günü bir konser etkinliği de olacak ve geliri yine Gökçe Bebek'e gelecek.
Evet, Ozan Manas, Akın Bey, o da Çanakkale Üniversitesi'nde öğretim görevlisi kendileri.
Hı hı.
Biliyorsunuz ki bizim kampanya süresince bir şarkımız var. Gökçe Kız şarkısı. O Gökçe Kız şarkısını seslendiren kişi Ozan Manas. Biz ona ilk ulaştığımızda çok güzel karşıladı. Yani o şarkının böyle kampanyanın şarkısı gibi oldu artık.
Evet.
Şarkıyı açtığın zaman <laughs> herkesin aklında Gökçe Bebeğin kampanyası geliyor artık Ordu'da. Sağ olsun bize çok destek verdi o da. Ücretsiz bir konser düzenleyebilir misiniz bizim için dedik. Kampanyamızın sesi olur musunuz dedik. Çok güzel karşıladı ve kabul etti. 10 Ağustos'ta da yine Fatsa Belediyesi'nin katkılarıyla Uzunkum'da bir konser vereceğiz. 8'de başlayacak bu konser. Onun için çalışmalar yapıyoruz. Bilet çalışmamız şu an sona erdi ve bilet satışlarımız başladı. Bunu da buradan tüm halkımıza duyuralım.
Evet. Bir biletin ücreti ne kadar?
Bir bilet 200 TL olarak nitelendirdik biz.
Çok fazla
Ki gayet de yani şu an günümüz koşullarını düşündüğümüzde çok büyük bir fiyatta değil aslında.
tabii yani açıkçası düğünlere giderken bile bir şekilde 500 TL gibi bir rakamlar atılmaya <laughs> başlandı.
Ve bu da minimum rakam yani gerçekten öyle.
Yani şu an Türkiye'deki şeyde 200 TL düşündük. Yani biz bunu esnafımıza satmayı düşünüyoruz. Halkımıza bir şekilde satmayı demeyelim de yani oradan bir bağış almayı düşünüyoruz diyelim.
Evet. Sayı var mı, bilet sayısı? Belli bir sayı yoksa?
Şu an 10.000 kadar bastık.
Hı hı.
Satıldıkça baskıya devam edebiliriz tabii.
Evet.
Şu an 10.000 kadar elimizde bir bilet var. Bunları da biliyorsunuz Fatsa Meydan'da, Ünye Meydan'da, Terme'de Meydan'da standlarımız oluyor. Buralardan halkımız temin edebilir. Bir şekilde bizlere ulaşabilir Instagram'dan, sosyal medyadan ulaşıp bizlere bu bileti nereden temin edebileceklerini, çünkü Ordu'da da nokta yerler belirleyeceğiz.
Hı hı.
Buralardan satışları gerçekleşecek. Tamamıyla Gökçe bebeğimize bağışına, kampanyasına katkıda bulunmak amacıyla yapılmış bir şey ve bu konser halka açık olacak. Yani bizim gayemiz orada bileti satın alan, bağış yapan kişiler sadece gelmeyecek oraya. Biz bilet kontrolü yapmayacağız orada. Herkes gelebilecek. Güzel bir etkinlik olsun, eğlenceli bir gün geçirelim.
Evet.
En azından birazcık kampanyanın o sıkıntılı durumlarından, yani koşuşturmacasından birazcık kendimizi birkaç saatliğine uzaklaştıralım istedik burada da.
Aynı zamanda da işte bir bağışta bulunmuş ve güzel bir şeyde hizmet etmiş olunacak.
Ya şöyle biz bilet için gittiğimiz kişilere biz şunu diyoruz. Zekat olarak, sadaka olarak yani bunları bu biletleri de alabilirsiniz. Hani zekatınıza sayabilirsiniz, sadaka olarak verebilirsiniz.
Evet.
Çok cüzi bir miktar zaten 5 tane, 50 tane, 100 tane bilet alan var şu an. Ön sipariş olarak yaklaşık 1000 tane bilet satıldı.
Hı hı.
Ben inanıyorum ki 10.000'den <laughs> fazla bir bilet satacağız ve tüm Türkiye'de ulaşabildiğimiz yere kadar biz bu bilet satışlarını yapıp kampanyaya en kötü şartlarda %3'lük bir katkı sağlamayı düşünüyoruz.
Evet. Şimdi benim gözlemlediğim bir şeyi söyleyeceğim. Özellikle eşiniz Merve Hanım'la birlikte kampanya çok daha yeniyken, hatta yeni başladığında sizleri Ekran Gazetesi'nde stüdyomuzda ağırlamıştık.
Evet.
O zaman için işte kampanya yeni başlıyor. Sizler de muhtemelen o iç karışıklık sebebiyle ne yapacağınızı bilmiyorsunuz, nasıl ilerleyeceğini bilmiyorsunuz ama şu an karşımda çok daha umutlu ve mutlu bir Furkan Bey görüyorum gerçekten ben. Bu da herhalde kampanyanın yine de iyi ilerlemesinden kaynaklı diyebilir miyiz?
Diyebiliriz. Şöyle biz aslında bu kampanyayı başlatırken sizlerle de konuşmuştuk. Çevremize çok aslında çevremizin olmadığını düşünüyorduk.
Bu kampanyayı yürütemeyeceğimize dair.
Hani belki de akıllarda şey vardı. Bize kim destek verecek ki? Neden verecek ya da?
Aynen öyle. Yani bir sürü SMA kampanyası var.
Evet.
İnsanlar artık bu kampanyalardan biraz da sıkılmış durumdalar. Biz bu gerçekleri biliyoruz. Biraz daha realist yaklaşıyoruz bu duruma.
Hı hı.
Ama inanın ki yani kas kayıpları yaşanmadan yurt dışındaki bu ilacı alabilirsek eğer, yani %99'luk bir etki oranı var. Biz bunun için uğraşıyoruz. Kas kayıpları başlamadan bu ilacı almak için uğraşıyoruz. Ve bu süreçte bize o kadar çok destek oldu ki gönüllü arkadaşlarımız. Yani Türkiye'nin dört bir yanından, yurt dışından, Avustralya'da da bu arada kermes düzenlendi bizim için.
Ha, çok güzel. Yurt dışından da destekler var.
Yani yurt dışından da destekler var. Biz onları gördükçe enerjimiz artıyor.
Hı hı.
Çalışmalarımızı daha farklı yönde başlattık. Bir kurul oluşturduk. Yaklaşık bu kurul 40-50 kişiden oluşuyor ve her hafta salı günü biliyorsunuz toplanıyoruz. Bir önceki haftayı değerlendirip bir sonraki haftanın planlamasını yapıyoruz. Yani organize gittiğimiz zaman bir şekilde sonuç alınabiliyor. Ben buradan diğer kampanyalarda da yani sürekli bizi arıyorlar. Nasıl bu işi yürütüyorsunuz diye. Ben onlara da anlatıyorum. Her şey organize olmakta bitiyor ve gönüllü kişi sayısı da çok önemli burada.
Evet.
Ordu gerçekten, yani ordumuz, halkımız burada kenetlenmiş vaziyette ve inanılmaz duyarlılar. Yani bu konuda gerçekten çok duyarlılar. Biz ordu sayesinde zaten bu seviyelere gelebildik 2 ayda ve Türkiye'deki şu an aktif kampanyalar arasındaki en hızlı kampanya bizim kampanyamız.
Evet.
Yani biz ki şöyle bir kampanya sürecinde de bir şarj şeyimiz olmadı. Yani bir böyle 3 milyon, 5 milyon, 10 milyon gibi bir bağış gelmedi. Tamamıyla
Hani parça parça gelen, evet, insan elinde ne varsa vatandaşların yatırdığıyla aslında ulaşılan bir rakam.
<laughs> halkımızdan gelen miktarlar. Evet, aynen öyle.
Şimdi şunu da sormak istiyorum. Karı koca ikiniz de kamu personelisiniz, sağlık personelisiniz. Bir yandan işlerinizi de yürütmek durumunda kalıyor musunuz bu süreçte yoksa bir opsiyon sağlanıyor mu?
Şöyle <clears throat> kampanya yapıyorsun diye kimse böyle bir idari izin vesairesi olmuyor. Tabii ki de biz izinlerimizi kullanıyoruz. Yıllık izinlerimizi gerekli noktalarda kullanıyoruz. Eşim zaten doğum iznindeydi. Şu an biliyorsunuz çocuğa bakacak tek kişi o. Ben de sürekli dışarıdayım. Kampanya çalışıyoruz vesaire. Refakat izni alabilirsek eşime bu noktada bu süreçte refakat izni almayı düşünüyoruz.
Hı hı.
Çünkü o da işe başlarsa, şu an 4 aylık oldu çocuğumuz. O da işe başladığı zaman bu sefer çocuğu zaten evde izole ediyoruz. Kim bakacak?
Evet. Öyle bir problem de çıkıyor karşınıza.
Yani böyle bir problem ortaya çıkıyor.
O yüzden Gökçe'nin bir an önce kampanyasını tamamlayıp tedavisine ulaşması gerekiyor.
<laughs> Bitirmemiz lazım.
Şimdi yayınımızda da son dakikalara giriyoruz Furkan Bey. Son olarak tüm vatandaşlara bir çağrı almak istiyorum sizden. Neler söyleyeceksiniz yurt içinde ve yurt dışında şu anda bizi izleyen herkese sizden dinleyelim.
Şöyle aslında siz burada tüm Türkiye'ye hitap ediyorsunuz. Sadece Ordu'ya değil. Ben de o yüzden tüm Türkiye'ye seslenmek istiyorum. Biliyorum herkes çok sıkıldı. Bu topuk kanıyla birlikte de erken teşhis yapıldı ve daha çok bebek SMA'lı olduğunu öğrendi. Daha çok aile SMA'lı olduğunu öğrendi. İnanın ben burada halkımızın, insanlarımızın empati yapmasını istiyorum. Kendi çocuğunuz bu şekilde rahatsızlık geçirseydi sizler ne yapardınız? Elbette ki ben biliyorum ki mücadeleye her aile çocuğu için, evladı için girişirdi, girerdi, bu tarz bir kampanya başlatırdı ve empati yapılmasını istiyorum. Biz her zaman şunu diyoruz: erken teşhis, erken tedavi. Erken tedavi hayat kurtarıyor. Burada da o şekilde kampanyalar ilerledikçe, çocukların kas kaybı arttıkça tedavinin başarı oranı gerçekten düşüyor. Biz eğer erken tedavi olabilirsek, bu kampanya hızlı bir şekilde biterse kas kayıpları yaşanmadan tedavinin başarı oranı çok yüksek. Şöyle, yani buna şu şekilde bakmayalım. Miktar çok büyük, bu insanlar bu miktarları toparlayamaz. İnanın benim kampanyam bitmese bile valilik kanalından diğer bebeğe aktarılıyor. Başka bir bebek kurtulacak. Bir şekilde bir bebeğimiz burada bu kampanya neticesinde kurtulacak. Biz inanıyoruz ki bizim bebeğimiz de kurtulsun, diğer bebekler de kurtulsun. Yani ailelere artık geçmişte tabii ki de suistimal edenler olmuş.
Evet.
Fakat buna devletimiz müdahale etmiş, gerekli cezalar verilmiş vesaire ve valilik kanalları da yani onun denetiminde gerçekleşen bir kampanya oluyor. İnanın daha suistimal edilebilecek çok bir nokta yok. Yani bunu aileler de biliyor ve çok fazla kampanya var. Biz şunu diyoruz, hani bir zekat verecekseniz bir insanın hayatını kurtarmaya, bir bebeğin hayatını kurtarmaya bu noktada değerlendirilebilir bunlar. Zekat veya sadaka hiç önemli değil. Küçük miktarlar da olsa bu küçük miktarlar birike birike dağ oluyor, çığ oluyor ve gerçekten güzel bir rakama dönüşüyor. Bu miktar toparlanamayacak bir miktar değil. Tamamıyla halkımızdan duyarlılık ve empati istiyorum. Kampanyalara destek olmalarını istiyorum buradan.
Evet. Bir kez daha söyleyelim. Yarın iki farklı noktada Ünye'de ve Fatsa'da kermesler düzenlenecek. 2 gün boyunca sürecek. Gece geç saatlere kadar devam edecek. Gitmek isteyenler, gönüllü olmak isteyenler, bağışta bulunmak isteyenler gidebilir. Ama ben gidebilecek durumda değilim derseniz de Valilik onaylı IBAN hesapları var. Bizler de özellikle ekranlarımıza taşıyoruz. Oradan ulaşabilir ya da sosyal medya ayağından Gökçe Umutoğlu değil mi sosyal medya hesabınız?
Evet, Gökçe'ye Umut ol. Evet.
Gökçe Umutoğlu hesabından da girip IBAN'a ulaşabilirsiniz diyelim. Teşekkür ederiz Furkan Bey yayınımıza katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ediyorum. Bizim sesimiz oldunuz. Sizlere gerçekten nasıl teşekkür edeceğimi de bilmiyorum. Birçok kez size ulaştık, siz bize ulaştınız ve çağrımıza da sürekli yanıt verdiniz. Ben teşekkür ediyorum.
Evet, Gökçe'ye sağlık, sıhhat, sizlere de kolaylıklar diliyoruz bu süreçte.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, Furkan Çetinöz'e veda ediyoruz. Ancak bir sonraki bölümde Yüzme Milli Takım Antrenörü Halil Can Eskiçırak bizlerle birlikte olacak. Yüzme sporunu konuşacağız. Özellikle yaz aylarındaki boğulma vakalarını gündeme taşıyacağız. Bizden ayrılmayın. Kısa bir reklam.